Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu görmüş olduğunuz mutfak havlusu örneğini yapacağız. Gördüğünüz gibi mutfağımızın, havlumuzun nakış örnekleri de aynı papatya şeklinde. Oyamızı da ona uydurduk. Papatya gibi yapacağız. İsterseniz hemen oyaya geçelim. Ben burada daha önce başlamıştım. Gördüğünüz gibi aralarda çimleri var. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Aynı yere düğüm atıyorum. Aradaki köprüme ipimi bağladım. Şimdi çiçeğimizin bu alt kısmındaki yeşil yaprakları yapıyoruz. 4 kere inip çıkmalı yaprak yapacağız. 4 sıra. Önce minik bir pipirik yaptım. Yukarı, aşağı. Dörtlü sinek kanadı yapacağız. 2 oldu. 3, 4 oldu. 4 kere indik çıktık, düğüm attık. Gördüğünüz gibi. Şimdi araya çiçeğimizi yapacağımız bir tane pipirik yapıyorum. Yukarı çıkıyorum. Bir önden bir arkadan ve yukarıya da minik bir pipirik yapıyorum. Buraya çiçeklerimizin pırpırlarını koyacağız. Aynı noktaya iniyorum. Ve yine dörtlü sinek kanadı yapıyorum. 2, 3, dördüncüye çıkıyorum ve 4 oldu. Gördüğünüz gibi iki tane sinek kanadı, ortada da çiçeğimi yapacağım. Dal var. Şimdi 3 sıra zürafa gidiyorum yana. 1, 2, 3 sıra zürafamı gittim. İğnemin ucu da küt, biraz zor oluyor. 3 sıra zürafadan sonra bir 3 daha gidiyorum. Bu yaptığım 3 zürafaya da minik bir dağ yapacağım. 3 sıradan oluşan bir dağ yapacağım. 2, 3. zürafamı yaptım. Şimdi 3. zürafamın başına geliyorum. Bir önden bir arkadan başa ip atıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi 3, 2, 1 olacak. 2 zürafa. Tekrar başa ip atıyorum. Bir önden bir arkadan. 1 oldu.
Birinci zürafamın da tepesine çıkıyorum. 3, 2, 1 yaptım. Minicik bir dağ yaptım ve yana iniyorum. Ne bol ne dar bırakıyorum ipimi. Bir tane daha yapalım. Üçlü dağ. 3 zürafadan yapacağız. 2, 3. Başa ip atıyoruz bir önden bir arkadan. Attığımız ip arkadaşlar ne bol olacak ne dar olacak. Ucu ucuna. Bol yaparsak kenardan taşma yapar. 2. Tekrar başa ip atıyorum. 1. Birinde tepesine çıkıyorum. 3, 2, 1 yaptık. Aşağı iniyorum. Bu şekilde bir daha yaptık. Diğerini de yapıp geliyorum. Evet, yaprak kısmımız bitti. Dediğim gibi bu yaprağı beraber yaptık. Araya 3 tane daha yaptım. 3 zürafa boşluk bıraktım. Büyük bir köprü kurup tekrar çiçeğimin yuvasını yaptım arkadaşlar. Şimdi isterseniz çiçeğimize başlayalım hemen. Basit bir model zaten. Herkes kolaylıkla yapabilir. Şimdi bu ortadaki minik pipiriğime ipimi bağlıyorum. Ve 10 tane pipirik yapacağım. Küçük pır pır pipirik ne diyorsanız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane aynı boyda pipirik yapıyoruz. Şimdi sonuncu pipiriğime yukarı çıkıyorum. Bir önden bir arkadan yukarı çıktım. Ve en başa kadar bir önden bir arkadan geri yürüyeceğiz. 2, 3, O bir tanesi yutuluyor. 9 tane zürafamız olacak. Her birine batarak sondan başa doğru yürüyorum. Aralarda birer zürafa boşluk bırakıyorum. Çevirerek de yapabilirsiniz. Bu şekilde çevirmeden geri de adım atabilirsiniz. Çevirmeden yürümenizi tavsiye ederim. Çevirdikçe vakit kaybı. Her birinin zürafasını geçtim. Şimdi arkadaşlar burada yaprağıma bağlıyorum. Düğümle bağladım. Şimdi tekrar zürafama geri dönüyorum. İlk zürafama yine bağladım. Şimdi burada zürafamın içine tekli sinek kanadı yapacağım. Tek düğümlü. Küçük boyutta yani. Sinek kanadı yapıyorum bir tane. Yana geçiyorum. Zürafayla. Her bir zürafa boşluğuna birer tane sinek kanadı yaparak tek düğümlü ilerleyeceğiz. 2 oldu. Yine yana zürafa ile geçiyorum bir adımla. Netleştirelim. Bir önden bir arkadan yukarı. Aşağı indim. Bu şekilde 9 tane sinek kanadımız olacak. Dördüncüyü yaptık. 5. Yana geçiyorum. 6. Tamamlayıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi yapraklarımız bitti. 9 tane, 2, 4, 6, 8, 9 tane sinek kanadı yaptık. Şimdi sondaki yaprağıma bağlıyorum. Bunu da bağlamamdaki sebep de oynasın istemiyorum böyle. Sağa sola çok kaysın istemiyorum. Yaprağımın üzerine çıktım bir daha. Önce yeşil yaprağı bağladım. Sonra kırmızının tepesine çıktım gördüğünüz gibi. Şimdi yine sondan başa adım atarak bir önden bir arkaya bu sefer büyükçe zürafalar yapıyorum. Hafif de böyle yukarı yukarı tümseklik var. Bir önden bir arkadan, bir önden bir arkadan, sondan başa kadar bağlayarak gidiyorum.
Bağladım. Şimdi arkadaşlar bu bağladığım her ipe sık iğne yaparak başa kadar devam edeceğiz. Zürafa yapıyorum. Her birine zürafa yaparak dolduruyorum. 2, 3, 4, 5'er tane sığıyor zaten. 5 tane yaptım. Şimdi aradaki yaprağıma batıyorum. Şu yaprağıma, 6. yaprağıma battım. Bir yuvarlak oldu. Sonra yine ipimin üzerine 5 tane. 1, 2, hiç boşluk bırakmadan 3, 4, sık iğne de zaten boşluk bırakmadan yapılan zürafa. Şimdi tekrar 1, 2, 4, 5.'yi de yaptım. Aradaki yaprağıma bağlıyorum. Böyle hafif hafif tümsekler olacak. Gördüğünüz gibi çiçeğimi tamamladım. Her birinin sık iğnesini yaptım. Şimdi sona geldim. Sonda ipimi kısacık bırakıyorum. Ve çiçeğimiz tamamlandı. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çiçeklerimiz tamamlandı. Şimdi arasına havlumuzun zaten nakış kısmında gördüğünüz gibi sarı sarı altın sarısı var. Altın sarısından da uyum sağlaması için dağların tepeleri boş kalmasın diye bir üçer tane pipirik yapacağım. Önce bağlıyoruz. Üçer tane pipirik. 2, 3. Bir üç de buraya yapalım.
2, 3. Bu şekilde üçer pipirik yapıyoruz. Evet arkadaşlar, havlumuzun son hali bu şekilde. Çok basit, güzel ve gösterişli bir oya oldu. Bugünlük videomuz da bu kadar. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Güzel yorumlarınızı yorum kısmına bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.